Bu konuşma Hicretin 545. yılında Şevval ayının 10. günü pazar sabahı dergahta yapılmıştır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Kime ki hayırlı bir kapı açılırsa onu ganimet bilsin. Zira o kendisine bu kapının ne zaman kapanacağını bilemez. Ey ahali! Hayat kapısı açık bulunduğu müddetçe onu ganimet bilin. Hayatta oldukça onu değerlendirin. Zira yakında o kapı size kapanacak, ömürleriniz tamamlanacak, hayatınız sona erecektir. Hayırlar işlemeye kadir olduğunuz müddetçe onları işlemeyi ganimet bilin. Tevbe kapısı açıkken bu kapıyı ganimet bilin ve oradan girin. Dua kapısı açıkken onu ganimet bilin ve ihlaslı yakarışlarla Allah'a dua edin. Salih mümin kardeşlerinizin sıkıntılı anlarını ganimet bilin. Böyle anlarda sırf Allah rızası için onların yardımına koşun. Ey ahali! Allah'la aranızdaki bozduğunuz ahitleri tekrar bina ediniz. Günahlarla kirletmiş olduğunuzu temizleyiniz. İfsad ettiklerinizi ıslah ediniz. Tasalandırıp kararttıklarınıza safa veriniz. Aldıklarınızı geri veriniz. Kaçışı bırakınız. Aziz ve celil olan Mevlanıza dönünüz. Ey oğul! Bu alemde yalnız izzet ve celal sahibi Allah vardır. Eğer Allah'la birlikte olursan, işte bu takdirde sen onun kulusun. Yok. Eğer Allah'la birlikte değil de insanlarla ve mahlukatla birlikte olursan, bu takdirde de sen onların kulusun. Kalbi olarak uçsuz bucaksız sahraları ve ıssız diyarlara geçmedikçe ve özünle hepsini geride bırakmadıkça senin lehinde söylenecek bir söz yok. Görmüyor musun ki aziz ve celil olan Allah'ı arayan kişi ondan başka her şeyi terk ediyor, hepsini geride bırakıyor. Zira kesinlikle biliyor ve inanıyor ki istisnasız bütün fani varlıklar İzzet ve celal sahibi Allah ile kendisi arasında birer perdedir. Hangisiyle birlikte olur ve hangisine bağlanırsa Allah'la arasını perdeleyecektir.
Ey oğul! Güzel ameller işlemekte tembellik etme. Zira tembellik edenler ebediyen mahrum kalırlar. Bu arada daimi bir nedamet, pişmanlık da peşlerini bırakmaz. Amellerini güzel yap. Unutma ki İzzet ve celal sahibi Allah hem dünya hayatıyla hem de ahiret hayatıyla sana karşı cömertlik etmiş, ikramda bulunmuştur. Allah ona rahmet eylesin. Ebu Muhammed Ucma şöyle dua ederdi. Allah'ım bizi güzel ameller işleyen salih kişiler, iyi kişiler eyle. Tadan muhakkak bilir. İnsanlarla hoş geçinmek ve şeriatın hudutlarını ve rızasını aşmamak şartıyla onlara muvaffakat etmek iyidir, mübarektir. Fakat bu muvaffakat ve hoş geçinme eğer şeriatın hudutlarını aşarak ve rızasını çiğneyerek olursa o zaman iyi değildir, mübarek değildir. Şeriat hudutlarının çiğnendiği bir yerde insanların hiçbir şerefi yoktur. Bu yüzden şeriat hudutlarının çiğnenme pahasına diğer insanlara muvaffakat etmek ve onlarla hoş geçinmek kişiye hiçbir şeref kazandırmaz. Allah dostları katında ibadet ve taatlerin kabul veya reddinin alametleri vardır. İbadetlerin kabul edildiği veya reddolunduğu bu alametlerden anlaşılır. Ey oğul! Dua ipini uzat. Allah'ın rızasına dön. Kalbin itiraz ettiği halde dilinle dua eder duruma düşme. Dilinle yaptığın duaya kalbin de inansın ve iştirak etsin. İnsanoğlu hayır veya şer dünyada her ne ki işlediyse kıyamet günü hepsini hatırlayacaktır. Ne var ki orada nedamet, pişmanlık fayda vermez. Esas olan günün ölümden önce hatırlanmasındadır. Hasat mevsiminde bir kısım insanlar mahsullerini kaldırırken ekim dikim ve tohum atmayı hatırlamak fayda vermez. Esas olan ekim dikim ve tohum atmayı ekim mevsiminde hatırlayıp ekmek ve dikmektir. Ancak bu takdirde hasat mevsiminde mahsul elde edilebilir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Kim orada hayır ekerse ahirette sevinç, sürur biçer. Kim de orada şer ekerse ahirette nedamet, pişmanlık biçer.
Ölüm geldiği an uyanırsın. Fakat bu an artık uyanmanın fayda vermeyeceği bir andır. Allah'ım bizi senden gafil olanların ve seni tanımayanların uykusundan uyandır. Amin. Ey oğul! Şerir kişilerle arkadaşlık etmen, hayırlı kişiler hakkında seni suizanla düşürür. Hep şerli kişilerle beraber oldukça, hayırlı ve salih kişiler seni de şerli bir kişi olarak görürler. Ayrıca sen de kendileriyle arkadaşlık etmiş olduğun şerir kişilerin tesiriyle salih ve hayırlı kişiler hakkında suizanla düşebilirsin. Bu bakımdan şerirlerle düşüp kalkma. Daima İzzet ve celal sahibi Allah'ın kitabının gölgesinde yürü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin gölgesinde yürü. İşte bu takdirde mutlaka kurtuluşa erersin. Ey ahali! İzzet ve celal sahibi Allah'tan hakkıyla haya edin. Gafil olmayın. Ömürleriniz geçiyor, zamanınız tükeniyor. Yemeyeceğiniz, yemeye ömrünüzün yetmeyeceği mal, mülk ve servet toplamakla meşgulsünüz. Elde edemeyeceğiniz, ulaşamayacağınız şeyleri emel edinmekle meşgulsünüz. İçinde oturamayacağınız binalar yapmakla meşgulsünüz. Bütün bunlar İzzet ve celal sahibi Rabbinizin huzurundan sizi alıkoyuyor. İzzet ve celal sahibi Allah'ın zikri, ariflerin kalbinde yer tutar. Bu zikir onların kalbini tamamen ihata eder ve zikrullah'ın dışında her şeyi unutturur. Onun içindir ki ariflerin kalbinde zikrullah'tan başka hiçbir şeye yer yoktur. İşte bu hal tamamlanınca içine girilmiş olan halet cennetin ta kendisidir. Yani bu hale eren arifler artık cenneti bulmuşlar ve oraya dahil olmuşlar demektir. Yalnız bu cennet hemen bu dünyada kavuşulan cennettir. Vaad olunan cennetse öbür alemdedir. Hemen bu dünyada kavuşulan cennet şunlardan ibarettir. Allah'ın hükmüne razı olmak, kalbin İzzet ve celal sahibi Allah'a yakın olması ve ona münacatta bulunması, Allah ile arasındaki perdenin kaldırılmış olması. İşte bu vasıflardaki bir kalbin sahibi, teşbihsiz ve keyfiyetsiz olarak halvet halinde ve bütün diğer hallerinde daima Allah'la beraber olur. Bu beraberlik gerçekten teşbihsiz ve keyfiyetsizdir. Zira onun benzeri olmak şöyle dursun, benzeri gibisi bile yoktur. Allah hakkıyla işiten, kemaliyle görendir.
Şura Suresi 11. Ayeti Kerime. Daha ileride vaad olunan cennetse, İzzet ve celal sahibi Allah'ın müminlere vaat ettikleriyle yine müminlerin perdesiz olarak Allah'ın cemalini görmeleridir. Hiç şüphe yok ki bütün hayırlar Allah'ın katındadır. Allah'a yönelmekte, ona teveccüh etmektedir. Şerse Allah'a yüz çevirmektedir. Kendisine karşılık beklediğin her amel sana aittir. İzzet ve celal sahibi Allah'ın rızası için işlediğin amellerse Allah'a aittir, Allah'a yaraşan amellerdir. İşlediğin hayırlı bir amele karşılık ister ve beklersen, bu takdirde mükafatın yani amelinin karşılığı fani, geçici şeylerdir. Ameline karşılık fani bir mükafat almış olursun. Amellerini sırf Allah rızası için yaptığın takdirde ise karşılığı şunlardır: Allah'a yakınlık, Allah'ın cemalini seyretmek. Amellerine hemen karşılık isteme. Dünyanın hangi metaı Allah'ın cemalinin dengi olabilir? Ahiretin hangi metaı Allah'ın cemalinin dengi olabilir? Allah'tan başka hangi şey Allah'ın dengi olabilir? O halde amellerin için hemen bu dünyada dünyevi şeyler talep etme. Amellerine mükafat olarak Allah'a yakınlık ve yine Allah'ın cemalini seyretme nimeti dururken neden fani, geçici dünyevi şeylere talip olasın? Onları sırf Allah rızası için işlemek varken niçin basit, süfli şeyler için işleyesin? Sen nimete değil, nimeti verene talip ol. Evden önce komşu ara. Ev edinmeye değil, komşu edinmeye bak. Allah her şeyden önce mevcuttu. Her şeyi yaratan ve var eden O'dur. Her şey yok olduktan ve varlık sahnesinden kalktıktan sonra Allah yine baki kalacak, mevcud olacaktır. Sen ölümü hatırlamalı, felaket ve musibetlere karşı sabırlı ve metin olmalı, her halükarda Allah'a tevekkül etmelisin. Bu üç haslete tamamen sahip olduğun zaman sana tasarruf salahiyeti verilir. Ölümü hatırlamakla zahitliğin artar, sıhhat bulur ve kemale erersin. Sabır ve metanetle İzzet ve celal sahibi Rabbinden istediklerini elde edebilirsin. Tevekkülle kalbinden masivayı atabilir ve İzzet ve celal sahibi Rabbine bağlanabilirsin. Ayrıca gerek dünya ve dünyevi emeller, gerek ahiret ve uhrevi düşünce ve emeller, gerekse masivadan yani Allah'tan başka her şey senden uzaklaşır.
Üzerine her taraftan rahat yağar, huzur yağar, hıfz ve himaye yağar. Aziz ve celil olan Rabbin dört bir yandan seni muhafaza eder, korur.